Evet arkadaşlar, gridlerimizi oluşturmuştuk. Şimdi kolonlarımızı buraya yerleştireceğiz. Kolonlarımızı yerleştirmek için Architecture tabı altında kolon tıklıyorum. Diyor ki kolon family'si yok, yüklenmemiş projenize. Niye yüklenmedi? Çünkü biz template ile başlamadık. Template seçmedik, sıfırdan başladık. Amacımız zaten family yüklemelere alışmak ilk derslerde. Şimdi diyor yüklemek ister misin? Ben evet diyorum. Şimdi şöyle malum bahsettik. C sürücüsü Program Data Autodesk içerisinde Revit dosyamıza geliyoruz. R V T iki bin on dokuz bendeki, sizdeki artık iki bin on sekiz olabilir, iki bin on yedi olabilir. Library. Buradan U S Metric. Evet, kolon için arkadaşlar dikkat edelim. Şu structural kolonu seçeceğiz. Çünkü taşıyıcı kolonlar. Ben otuz otuz seçmek istiyorum. Buradan tıklıyorum. Open diyorum. Şimdi şöyle otuz otuz geldi. Hazırda hemen buraya indi. Şu üste bakıyorum. Yüksekliği ver diyorum. Derinliği verme. Unconnected değil. Giriş katından birinci kata bağlan. Yani biz şimdi giriş katındayız. Giriş katından birinci kata bağlan diyorum. Burada Add Grids var. Tek hamlede gridlerin kesişim noktalarına şöyle seçtiğimde tek hamlede gridlerin kesişim noktalarına bakın ekledi. Buradan Finish'e bastığım anda kolonlarım eklenmiş oldu. Tekrar edelim mi? Artık tekrar etmek için başa sararsınız. Oradan görebilirsiniz. Şimdi biz şurada bir duvarımız var. Referans olarak kullanmıştık. Bu duvar artık bir işimize yaramıyor. Bunu bir kere silelim. Biz bu e, kolonları birinci kata çizdik. Peki biz hep diyoruz ya Revit üç boyutlu. Nereden bileceğiz bunu? Bakınız şurada Default üç D View diye bir düğme var. Buton var. Şu hızlı. E, buranın ismi Customize Quick Access Toolbar. Buranın ismi.
Başka bu buton nerede var? Şu View'a girerseniz bu View'da üç D View var. Default üç D View. Buna basarsanız şöyle burada göreceksiniz. Bakın hemen şöyle baktığınızda göreceksiniz. Kolonlar burada. Şimdi yaklaşıyorum kolonlara. Evet, yaklaşalım şöyle. Kolonların betonarme olduklarını şu üzerindeki sembol çizgilerinden görüyorsunuz. Tarama, tarama çizgilerinden görmeniz lazım. Peki ben bu kolonları daha artistik nasıl görebilirim? Daha artistik. Şimdi şurada altta arkadaşlar bakın. En solda şu bir bölü yüz yazısını görüyorsunuz sanırım. Şöyle bir bölü yüz. Genelde bir bölü yüz olarak açılır default ayarlarda. Bu bir bölü yüz bizim paftamıza çekeceğimiz ölçektir bu. Sonraki Detail Level Medium yazan yer şu anlama geliyor. üç tane var. Coarse, Medium, Fine. Fine'a dediğim zaman en iyi görüntüyü almak için fine. Coarse, medium, orta, coarse daha ilkel bir görüntü. Biz bunları e, görüntü ayarları kısmında ileride daha iyi anlayacağız. Şimdilik şu coarse basit bir görüntü, medium daha orta kalite bir görüntü, fine'ı en kaliteli görüntü şeklinde şimdilik böyle algılayalım. Gelelim şu sağdakine. Bunu geçtim. Şu sağdakine geliyorum. Wireframe demek ne demek? Wireframe. Tel kafes görüntüsü demek. Bakın, tel kafes görüntüsü. Hidden line demek. Hidden line demek e, arkadaki çizginin görünmemesi, ya şu çizginin görünmemesi, arkada kalan çizgilerin görünmemesi demek. Shaded, boyalı demek. Malzeme atadığımızda ya da tarama sembolü verdiğimizde bu shaded'da da görebiliriz. Consistent Color, Shaded'ın bir değişik versiyonu. Esas şu realistik. İşte realistik.
Beton malzemesinin görüntüsünü, yani bunun üzerine yapıştırılmış bir texture dediğimiz JPEG resmi var. Onun görüntüsü otomatik olarak geliyor. Bu family olarak zaten içerisinde hazır yüklenmiş şekilde görünüyor. Bir de arkadaşlar Ray Trace var ki bu şu anda tabii buradan bir şey anlayamayız. Bilgisayarımızın e, ekran kartı, işte C P U'su vesairesi bayağı gelişmiş bir düzeyde olması lazım ki burada e, Ray Trace ile ilgili bakın zorlanma hemen yapıyor. Ray Trace e, bir anlamda canlı render. Bilgisayarımızın çok iyi olması lazım. Realistikte tutalım. üç boyutlu görüntü burada. Şimdi ben bu üç boyutluya tıkladığım için bu pencere açıldığı için haliyle sağ tarafa üç boyutlu görüntü olarak böyle bir üç D yazısı geliyor. Buradan hemen şöyle F iki ile buna bir isim verelim. Ee, ilk, ilk üç boyutlu görüntümüz diyelim. Evet. Hayırlı olsun. İlk üç boyutlu görüntümüzü kolonları dizerek yaptık. Artık bu kolonların etrafına bir dış duvar çekeceğiz. Duvarlar konusuna artık gireceğiz. Ee, bir detay vardı aslında. Şöyle kolonu seçip hemen onu göstermek isterim. Bakın Edit Type diyorum. Ee, burada Concrete Square Column diyor. Şurada dört yüz ellilik var, altı yüz var, yedi yüz ellilik var. Ee, duplicate diyerek buraya iki yüz çarpı iki yüz milimetre diye dersek eğer, böyle bir kolon olmaz tabi de. Yani yirmi santime yirmi santim, şuraya iki yüz yerine yirmi şey iki yüz yazarsanız, okey derseniz, bakın bu yirmi santimlik kolon oldu. Yani şunu seçersem mesela şuradan direkt kısa yoldan iki yüz dersem bakın. Şu ikisini seçip eski haline getirelim. üç yüzlük olsun. İsterseniz tabii mesela bunu seçtiniz. altı yüzlük de yapabilirsiniz.
Yani family kolon family'si, şurada üstte kolon family'si, altta tip olarak üç yüze üç yüz diyor. Bu da bizim tipimiz oluyor. Seçtiğimiz, kullandığımız tip oluyor. Ee, birinci kat şey giriş katından başlıyor. Sıfırdan başlıyor. Buradan bakın base offset sıfır diyor. İkinci kata kadar çıkıyor. İkinci katın top offset'i sıfır diyor. Şimdi bunlara biraz daha detaylı bakmamız lazım bir sonraki derste.